Merhabalar hanımlar, ben Melike Tarhan, İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok ama çok güzel bir modelim var. Beğeneceğinizi düşündüğüm bir model var. Çok hoşuma gitti. Sizler için videosunu çekmek istedim. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Modelim çok tatlı bir model. Cıvıl cıvıl çiçekli bir model olacak. Çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim. Instagram'da görmüştüm. İğne Oyalarım Esra sayfasında gördüm. Çok hoşuma gitti. Videosunu çekmem gerektiğini düşündüm ve bugün <laughs> bunun modelini çekmeye karar verdim. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok çok memnun olurum. Bunu da buradan küçük bir hatırlatma olarak belirteyim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca zil tuşunu aktif ederek paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ben modelimi yaparken bu sefer modelimde polyester iplikler kullanacağım. Bu modeli polyester iplikle denemek istedim. Umarım sizler de modelimin son halini beğenirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, bakın ben modelimin yolunu şu şekilde göstereyim. Minik minik mini minnacık. Kameramda büyük görünüyor, inan ki çok küçük yaptım. Şimdi başında da şöyle bir tane modelin başlangıcını yaptım. Şimdi birlikte de yapalım modelimizi. Bir zürafa yaptım. Zürafamın içine geçiyorum. İyice sıktım. Burada bir kirpik yapıyorum. Şu boyutta bakın, büyük olmasın. Kirpiğimin içine geçtim. Tepesine battım. Oradan yuvasına dönüyorum. Şu ipimizi de elimizle ayarlayalım. Tekrar tepesine battım. Buradan tekrar yuvasına dönüyorum. İyice sıkıyorum yalnız. Bakın iyice sıktığım için modelim daha elimdeyken ütülenmiş gibi, kalıp gibi geliyor. Bakar mısınız şuna? Buradan indim. Bir zürafa yaptım. Yanına bir zürafa yap. Bakın şunu saymıyoruz. Zürafam bu. İçine geçtim. Bir yana batıyorum. Burada bir fil dişi oluştu. Buradan bir yana geçiyorum. Bir zürafa yaptım. Bu zürafamın da içine geçiyorum. Burada bakın şu boyutta bir kirpik yaptım. Kirpiğimin içine geçtim. Kirpiğimin tepesinde bir kirpik yapıyorum. Çok büyük olmayacak. Şu kadar yeterli. Bakın. Buradan yuvasına doğru dönüyorum. Bu şekilde tekrar zeminime indim bir zürafa yaparak bir yanına tekrar bir fil dişi yapıyorum.
Tekrar yaptığım zürafamın içine döndüm. İpim kısaldı. İpimin ucunu bağlıyorum iğnemden çıkmaması için. Polyester ipliklerde şu şekilde düğüm attığınızda ipiniz iğnenizden çıkmayacaktır. Şimdi tekrar bir kirpik, kirpiğimin içine battım. Yuvasına döndüm. Tekrar tepesine battım. Tekrar yuvasına doğru dönüyorum. Ve son kez tepesine doğru batıyorum. Bakın üstünde 1, 2, 3 düğüm oluştuğunda bademimiz tamamdır. Bunu da tamamladım. Şimdi burada ip tazeleyeceğim. Aralarda ip lekesi olmasını istemiyorum. Bu yüzden bu işlemi tamamlayıp ipimi burada tazeleyeceğim. Evet, ipimi aldım ve geldim. Bakın hanımlar, ipimi arkada tutuyorum. Hemen son battığım yere tekrardan batıyorum. Ve böylece ip lekesi yazmamın üzerinde olmayacak. Tekrardan bir zürafa yaptım. Zürafamın içine geçtim. Burada bir kirpik. Kirpiğimin içine geçiyorum. Tepesinde bir kirpik yapıyorum. Kendi yuvasına doğru batıyorum. Ve burada da çiçeğimizin dalı oluşmuş oldu. Aşağı indim. Tekrardan bir fil dişi. Modelimizin arayolu tamamen bu şekilde ilerleyecek. Bir badem yapıyoruz. Şunların adı badem oluyor. Bir tane de çiçeğimizin dalını yapıyoruz şunu. Modelim bu şekilde ilerleyip gidecek. Yalnız çok güzel bir model. Çok hoş bir model. Tasarımcısına buradan teşekkürlerimi sunayım. Bu güzel modeli bizim için tasarladığı için. Tekrardan tepesinde 3 tane düğümüm oluştu. İpimi aşağı doğru aldım. İyice sıktım. Zeminime iniyorum. Bir fil dişi. Burası da tamam. Tekrardan çiçeğimin dalını yapıyorum.
Evet hanımlar, bakın modelimin yolu yakından göstereyim. Şu ipimi de arkasından alayım. Bu ekleme yaptığım ip. Modelimin yolunu şu şekilde tamamladım. Ben şimdi geri kalanını kamera arkasında tamamlayıp modelin üst kısmını yapmak için tekrar geleyim dilerseniz. Evet hanımlar, ben modelimin yolunun geri kalanını bakın şu kısmını tamamladım ve geldim. Şimdi modelimizin bir sonraki aşamasına geçelim. Ben iğneme krem renk, açık krem, çok açık böyle ekrudan daha açık bir krem renk ipimi aldım. Şu yapmış olduğum çiçeğimizin sapı vardı. Oraya ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim ve aynı yere tekrar bakıyorum. Batıyorum. Şu şekilde bir tohum oluşturdum. İpimi hiç koparmadan bir sonraki yuvanın içine geçiyorum. İyice sıktım ve buraya tekrardan bir tohum yapıyorum. Bir sonraki çiçeğimin dalına geldim. Burada da bir tohum. Tekrardan büküyorum. İpimi koparmamak için böyle yaptım hanımlar. Tekrardan bir tohum. Bir sonrakinin üzerine geçiyorum. İğnemi battım ve tekrardan batarak bir tohum gerçekleştirdim burada da. Ve son olarak en son çiçeğimin dalına geliyorum. Sonuncu tohumumu yapıyorum burada. İyice battım ve bir tohum yaptım. Tohumlarımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bunun iplerini tek tek üzerinden alacağım.
Bunu da kopardım. Bakın bu şekilde her çiçeğimin dalına birer tane tohum ekledim. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, modelimizin yolunu tamamladık. Tohumlarını yaptık. Şimdi gelelim modelimizin çiçek kısmına. Ben iğneme hardal sarısı ipimi aldım. Şöyle tutayım. Şuradan tutturacağım öncelikle. Şuradan biraz ip payı bırakacağım. Bakın modelimin tohumumun sağ tarafından ipimi tutturdum. Ters yüzünü çeviriyorum. Buradan karşısına bir düğüm atıyorum. Şu ikisi aynı boyutta olsun. Bakın. Çok büyük değil. Mini minnacık bir yuva yaptım. Şimdi şu ipimi dibinden alıyorum. İki kat olması için bu ipi kendimle yürüttüm sadece ve bunun işi bitmiş oldu. Şimdi bakın ilk önce yuvamın içine geçiş yapıyorum. Bir kör düğüm yaparak. Yuvamın içine geçtim. Mini minnacık bir kirpik yaptım. Kirpiğimin içine batıyorum. İyice sıktım. Yuvasına dönüyorum. Ve tepesine batıyorum. Tekrardan yuvasına döndüm. Aynı işlemi uyguluyorum. Minik bir kirpik. Kirpiğimin içine battım. Yuvasına dönüyorum. Tekrardan tepesine doğru battım. İyice sıktım. Ve bunu da yuvasına doğru sabitledim. Tekrardan bir kirpik, kirpiğimin içine geçtim. Yuvasına doğru battım. Tekrardan tepesine batıyorum. Ve tekrardan yuvasına doğru dönüyorum. Buradan ipimi yeşil kirpiğimin içine sabitleyip bunu buradan kesiyorum.
Yanına bir tane kiremit rengini yapalım. Evet, ben iğneme kiremit rengi ipimi aldım. Şimdi yanına bir tane kiremit rengini yapalım ve modelimiz tamamlanmış olsun. Dediğim gibi bakın sağ taraftan ip bırakarak ipimi tepedeki yeşil kirpiğime sabitliyorum. Modelimin ters yüzünü çeviriyorum. Buradan karşıya geçiyorum. Bu ipimi de kendimle yürüterek bakın çok küçük bir daire yapıyorum. Yaptığım tohumun etrafında dönecek kadar. Fazla olursa hoş görünmeyecektir. Öncelikle yuvamın içine geçiş yaptım. Burada bir minik kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine battım. Yuvasına doğru döndüm. Tepesine batıyorum. İyice sıktım. Ve burada tekrar yuvasına döndüm. Aynı işlemi iki defa daha yapıyorum. Toplamda 3 tane minik badem olacak yuvamızın içinde. Bunu da tamamladım ve tekrardan iğnemi son kez yeşil ipime sabitliyorum. Bu çiçeğimi de tamamlamış oldum. Bu ipimi burada dibinden alıyorum. Şu minik bir ipim var. Şunu da dibinden alayım. İp lekesinden hiç hoşlanmıyorum. Makasımın ucu da kirlenmiş. Evet hanımlar, bakın modelim bu şekilde olacak. Ben şimdi bunun diğer çiçeklerini de tamamlayıp modelime güzel bir ütü çekip en son olarak fiyat bilgisi vermek için tekrardan geleyim dilerseniz. Evet hanımlar, ben modelimi bitirdim, tamamladım ve geldim. Ortaya böyle harika bir model çıkmış oldu. Bakın kalıp gibi şahane dolu dolu bir model hazırladım bugün sizler için. Umarım sizler de modelimi, anlatımımı beğenmişsinizdir. Şu şekilde bakın, elimden geldiğince en ince detaylarına kadar püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Ben modelimi çok beğendim. Çok hoşuma gitti.
Bakın şöyle tersinden göstereyim. Sağdan sola doğru yapan arkadaşlarım için gerçekten çok güzel bir model oldu. Cıvıl cıvıl çiçekli, çok hoş ve çok güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bayağı da vaktimi aldı açıkçası. Bu modeli yaparken 2-3 defa mola verdim arada. Çünkü beni bayağı uğraştırdı. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Şöyle. Modelim nedense kameradan soluk çıkıyor. Elimi arkasına verdiğimde biraz kendi rengi gösteriyor. Çünkü rengi cıvıl cıvıl ve çok da yakıştı sarı yazmaya. Umarım sizler de renk uyumunu beğenmişsinizdir. Bakın şöyle. Modelimi hafif bir ütüde çektim. Sizlere daha güzel bir görsel sunmak açısından elimden geldiği kadar sizlere güzel, kaliteli işçilik çıkarmaya çalışıyorum. Özenli olmaya çalışıyorum. Umarım sizler de modelimi, videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videolarımın altına yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Evet, şimdi gelelim böyle bir modelin aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine hanımlar. Modelim gördüğünüz gibi çok sıkı, dolu dolu, yolu çok sık ilerleyen bir model. Tohumlar ve ardından çiçekleri var. Böyle bir model hanımlar. Bu sıklıkta, bu kalitede, böyle bir işçilikle her şey dahilinde bunu da belirtmiş olayım. Her şey dahilinde yapılacak olursa benim nacizane fikrim 1300 liralardan başlayabilir. Zor değil ama çok uğraştırıcı küçük küçük bir model. Yapacak olursam sanırım 1300'lerden başlarım. 1300-1500 lira arası fiyat biçebilirim buna. Ama beni bayağı uğraştırdı açıkçası. Sizler yine de fiyatlarınızda daha fazla söyleyip daha artış gösterip ya daha uygun şekilde yapabilirsiniz. Ben yaparsam böyle bir modeli minimum 1300 liralardan başlarım. Dediğim gibi zor değil ama çok uğraştırıcı geldi bana model. O şekilde. <laughs> Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.